Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shytoshi Kusama'nın gerçek adı belirlendi mi? İşte Shiba Inu, SHIB ordusunun söyledikleri. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Birkaç SHIB meraklısı, Shytoshi Kusama takma adının arkasındaki gerçek kişiyi tanımlamış olabileceklerini iddia ediyor. SHIB ordusu, Shytoshi Kusama takma adının arkasında kimin saklandığını bulmaya hevesli olsa da, bu sefer öne sürdükleri teori gerçeklerden uzak görünüyor. Ancak asla bilemezsin. Biri Twitter'da 390.000'den fazla takipçisi olan iki popüler SHIB meraklısı, Elon Musk'ın yeni Twitter CEO'su hakkındaki son tweet'i ile SHIB baş geliştiricisinin Shibarium'un lansmana hazır olduğu mesajı arasındaki noktaları birleştirdi. İşte olanlar bugün erken saatlerde Tesla ve Twitter Başkanı, Twitter ofisinde Musk'ın koltuğunda CEO tişörtü giyen bir Shiba Inu köpeğinin resmiyle komik bir tweet attı ve Musk, bunun Twitter'ın yeni CEO'su olduğunu belirtti. Bundan önce SHIB'in sözde ortak yaratıcısı Shytoshi Kusama, Telegram kanalında Shibarium hazır yazdı ve beta sürümünü SHIB ordusuna sunmak için sabırsızlanıyor. Shibarium, bone belirteçlerinin gaz olarak kullanılacağı daha hızlı ve daha ucuz işlemlere izin veren Ethereum sanal makinesine, EVM, dayalı Shiba Inu ağ için katman 2 çözümüdür. Shibarium bir yılı aşkın bir süredir bekleniyordu ve Kusama çok yakında yayınlanacağını tweet atmaya devam etti. Kusama bu kez Telegram kanalında yaptığı paylaşımın yanı sıra Twitter'daki profil resmini değiştirerek yeni ortaya çıkan Shibarium logosunu ekledi. Elon Musk Shytoshi Kusama mı? Bu tweetler öyle gösteriyor. Twitter kullanıcıları @sunsineshib ve @ShibaInuHodler, Musk'ın söz konusu tweetinin Kusama'nın profil resmini değiştirmesinden sonra geldiğini fark ettiler. Ardından Musk, Shiba Inu tweetini yayınladıktan sonra Kusama hemen yanıt verdi. Bu nüanslar, Shytoshi Kusama takma adının arkasındaki kişinin Elon Musk olabileceğine karar veren SHIB hayranlarına şüpheli göründü. Eğer bu doğruysa Tesla, Twitter, SpaceX, The Boring Company, Neuralink'i yönetirken ve Ryoshi ile birlikte Shiba Inu'yu birlikte yaratırken Musk'ın uykudan tamamen kurtulmanın bir yolunu bulduğu ve şimdi de bunu yapmak üzere olduğu anlamına gelir. Shibarium'u başlatın. Teknoloji kralının gerçekten dünya dışı bir kökene sahip olup olmadığını ciddi olarak düşünmenin zamanı geldi. Musk, bir röportajında, uzaylılar tarafından kaçırılsa veya kendi gezegenine dönse bile Tesla'nın çok iyi durumda olmaya devam edeceğini belirtti. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.